Bilim, sanat ve teknoloji üreten, iş dünyasına entegre olan, geleceği bugünden planlayan, üreten, araştıran, yön veren bir üniversite. Uşak Üniversitesi. Yükseköğretim Kurulu ve Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından eşgüdüm halinde koordine edilen, üniversitelerimizin bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması ve ihtisaslaşması temalı program kapsamında Uşak Üniversitesi ülkemizdeki ilk 5 pilot üniversiteden biridir. Ülke sanayimizin 3 önemli ana dalı olan deri, tekstil ve seramik alanında ihtisaslaşan Uşak Üniversitesi, bölgesel değerlerin nitelikli değere dönüştürülmesi adına çalışmalarına hız kesmeden devam etmekte, bünyesinde kurmuş olduğu merkezleriyle bölge ve ülke ekonomisine katma değer sağlamaktadır. Deri, tekstil ve seramik alanında tasarım uygulama ve araştırma merkezi kurarak sektörün kalbinin bu merkezde atmasını sağlayan Uşak Üniversitesi, bu alandaki firmalara, kamu kurum ve kuruluşlarına tasarım, Ar-Ge, ürün geliştirme konularında destek vererek ihtisaslaştığı sektörleri geliştirmeye ve elde edilen katma değeri arttırmaya devam etmektedir. Bu alanlarda faaliyet gösteren Uşak Üniversitesi Tasarım Merkezi, Uşak Cumhuriyet Başsavcılığına bağlı Ceza İnfaz Kurumu bünyesindeki atölyelerde çalışan hükümlülere tasarım desteği sağlayarak nitelikli ürün üretiminin güçlenmesine katkıda bulunmakta. Ayrıca Sağlık Bakanlığı Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı bulunan 112 Acil ve UMKE, PTT Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü gibi kurumların personel kıyafetlerini tasarlayarak şartnamelerini yazmakta ve ürünlerin analiz süreçlerini gerçekleştirmektedir.
Son zamanlarda müşterilerimizden almış olduğumuz talepler doğrultusunda Uşak Üniversitesi Tasarım Bölümüyle yapmış olduğumuz işbirliği protokolü çerçevesinde bir yıl içerisinde ortalama 30 taneye yakın yeni model aldık. Bunu da müşterilerimizin beğenisine sunduk.
100 bine yakın kamu çalışanının kıyafetlerini tasarlayan Uşak Üniversitesi DTS Tasarım Merkezi, çalışmalarıyla ülkemizdeki tasarım konusundaki büyük bir açığı kapatmaktadır.
DTS Tasarım Merkezi ile yapılmış olan işbirliği ile güçlü adımlarla ilerlemeyi hedefledik. Bu protokolün şirketimize olan katkısının yanı sıra bu şekilde de üniversite sanayi işbirliğini güçlendirerek kalkınmaya katkı sağlayacaktır. Ağaoğlu Tekstil olarak mevcut kreasyonlarımızı sergilediğimiz yıllık kataloglarımızın %25'ini dışarıdan, yurt dışından aldığımız tasarımcılarla tamamlamaktaydık. İşbirliği sonrasında yurt dışına bağımlılığımızdan kurtulduk.
Seramik alanında tasarlanan ve paydaşlarımız tarafından üretilen ürünlerin miktarı 1,5 milyon metrekareye yaklaşırken, bölgedeki sanayi kuruluşlarının yurt dışından aldıkları tasarımlar artık Uşak Üniversitesi DTS merkezimizden sağlanmaktadır. Bu tasarımlar ulusal ve uluslararası fuarlarda Design by Uşak University etiketiyle sergilenirken, yurt içi ve yurt dışı müşteriler tarafından ilgiyle karşılanmaktadır.
Uşak Üniversitesi ile sanayi işbirliğini tasarım merkezi vasıtasıyla sağlamaya 2018 yılında başladık. Firmamız dünya çapında bir firma olup tüm dünyaya ürettiğimiz seramikleri pazarlıyoruz. Bu nedenle dünya moda ve trendlerini takip etmek bizim için çok önemli idi. Bunu tasarım merkezi vasıtasıyla sağladık.
Bölgesel değerleri daha nitelikli hale getirerek ülkesine ve bölgesine fayda sağlamayı temel amaçlarından biri olarak gören Uşak Üniversitesi, iş dünyasının talep ve beklentilerini göz önünde bulundurmaya, üretmeye ve katma değer sağlamaya devam edecektir.